Herkese merhabalar. Mutlu, sağlıklı, bol bereketli bir hafta diliyorum hepinize. Güneş Satürn kavuşumuyla başladık haftaya. Birazcık böyle yorgun hissedebiliriz, bitkin hissedebiliriz. Ayrıyeten de ay tutulmasının da etkilerine girdik. Ay tutulması da gerçekleşecek ayın 14'ünde. O yüzden birazcık böyle melankoli, işte uyuma isteği, yatma isteği, ondan sonra ne bileyim bir şey yapmak istememe halleri olabilir. Gayet normal. Güneş ve Satürn kavuşumda Güneş ayrıyetten de Mars'a 120'lik atıyor. Yani olumlu bir açısı var. Bu da bizim hedeflerimize kendimizi daha iyi odaklanmamızı sağlayacak. Hedeflerinize odaklanın. İşlerinizde, iş yerinizde patronunuzdan zam isteyeceksiniz ya da terfi isteyeceksiniz ya da yeni projelerinizi sergileyeceksiniz. Yeni projelerinizle ilgili planlarınız varsa bunları yapabilirsiniz. Bunları gerçekleştirebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Güzel bir hafta diliyorum hepinize. Hoşça kalın.